Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. Natlan'la gelen üretilebilir silahlarımıza bakmadık henüz farkındaysanız. Bu videoda onları inceleyeceğiz. Zaten 3 tanesi bize etkinlikle direkt verildi. Dursun mu bu silahlar boş boş? Kime verelim bunları? Konuşalım bakalım. İlk önce katalizör ile başlayalım. Ringo yaxche, yaxche yüzüğü. Ana statlarda 90 seviye haliyle 510 temel saldırı ve %41.3 can sağlıyor. Pasifiyle de element becerisi kullandığımız zaman her maksimum 1000 canımıza oranla normal saldırı hasarımızı %0.6 arttırıyor. Bu 10 saniye sürüyor ve bu şekilde en fazla %16'lık bir güçlendirme alabiliyoruz. Tabii ki saflaştırmalarıyla pasifindeki oranlar artıyor ve en fazla %32'ye kadar çıkabiliyor. Bu zaten biliyorsunuz Mualani'nin en iyi 4 yıldız seçeneği oldu. Can yüzdesi seven çok fazla karakter yok oyunda ama yavaş yavaş çoğalıyorlar açıkçası. Neuvillette bundan fayda sağlamaz çünkü yüklü saldırı seviyor. Sahada bir hasar çıkarıcı olarak kullandığınız Kokomi bu silahı her ne kadar sevse de yine üretilebilir bir silah olan prototip Kehribar'ı daha çok seviyor. Çünkü Kehribar onun enerji ihtiyacını da daha fazla toparlıyor. Yine can seven Baizhu ise Kehribar'ı aynı sebeple daha fazla seviyor ki zaten normal saldırı hasarını kuvvetlendirme kısmından fayda sağlamıyor takımınıza destek açısından koyduğunuzdan. Onun dışında sırf can versin diye atıyorum kalkan için kullandığınız Yanfei'ye falan da verebilirsiniz ama öyle bir durumda da Kehribar istersiniz en azından element patlamasını kullandığında takımına can da sağlaması açısından. Yani şu an için en iyi senaryoda Mualani'nin seçeneği, hatta onun da en iyi seçeneklerinden o açıdan da güzel. Bakalım ileride başka fayda sağlayan karakterler olacak mı? Gelelim mızrağımıza. Footprint of the Rainbow, gökkuşağının izi. 90 seviye halinde ana statları 510 temel saldırı, %51.7 savunma. Pasifi de bir element becerisi kullandığımızda 15 saniyeliğine savunma yüzdemizi %16 arttırması. Şu an için oyundaki tek savunma veren mızrağımız bu. Kachina savunmadan güçlendiğinden en güzel seçeneği. Bunun dışında mızrak karakteri olan ve savunma seven Yunjin var. Fakat Yunjin çok enerji açı bir karakter olduğundan onun eline enerji veren silahları vermeyi tercih edebiliriz. İnanılmaz şeyler yaşandıysa ve enerji açısından sıkıntıda değilseniz bu silahı onda tercih edebilirsiniz. Onun dışında savunma seven mızrak kullanıcımız da yok oyunda zaten. İlerisi için ne olacağını göreceğiz ama şu an için Kachina da çok güçlü bir karakter olmadığından onu çok sevmediğiniz sürece sırf onun için silahı geliştirmek istemeyebilirsiniz. Yine bize web etkinliğiyle verilen diğer üretilebilir silahımıza geçelim. Çift elli kılıcımız Earthshaker, yersarsan. 90 seviyesinde 565 temel saldırı, %27.6 saldırı sağlıyor. Pasifinde de takımdaki biri ateş elementiyle bir reaksiyon gerçekleştirdiği zaman 8 saniyeliğine kuşanan karakterin element becerisi hasarı %16 artıyor. Tepkimeyi gerçekleştiren takım arkadaşımız sahada olmasa bile bu pasif aktif olabiliyor. Yine saflaştırmalarıyla pasifinden gelen element becerisi hasar bonusu da artıyor. Bu element becerisiyle hasar veren çift elli kılıç karakterlerinin işine gelecek bir silah. Açıkçası onların da daha iyi seçenekleri olduğu söylenebilir. Diluc mesela element becerisiyle hasar verse de aslında düz vuruşları da ana hasar kaynağının büyük bir parçası olduğundan aklımıza gelecek ilk silah olmayabilir Diluc için. Navia'nın element becerisi hasar kaynağının büyük bir kısmı. Takımında bir ateş karakteri varsa düşünebilirsiniz aslında. Dehya'nın element becerisi hasarı olsun istiyorsanız verebilirsiniz ama böyle bir senaryoda takım yıldızlarınızın olmuş olması önemli. Çünkü Dehya hasar açısından çok iyi bir karakter değil. Kinich, Natlan karakteri olarak element becerisi kullanan bir karakter. Eğer hasarı element becerisi olarak geçiyorsa bu silah onun güzel seçeneklerinden olacaktır. İlk gelen karakterlerimiz ücretsiz verilen silahlar ile uyumlu oldu. Kinich de uyumlu olacaktır diye düşünüyorum ben şahsen. Kılıcımıza geçelim. Flute of Espitzel, Espitzel flütü. 90 seviye halinde bize 454 temel saldırı ve 69 savunma yüzdesi sağlıyor. Pasifinde element becerisi kullandıktan sonra 15 saniyeliğine savunma yüzdesi yine artıyor. Bu güzel. Neden güzel biliyor musunuz? Yeni oyuncuların ya da etkinliği kaçırmış oyuncuların Cinnabar Splendor silahına erişimi yok mesela artık. Chiori'si olan, Albedo'su olan oyuncular artık karakterlerine daha rahat bir şekilde savunma sağlayan bir silah verebilecekler. Bu arada bu karakterler 3 yıldız bir silah olan Harbinger of Dawn'ı da rahatlıkla kullanabiliyorlardı. Ve bu cidden de güzel bir silah bu arada. Ama daha fazla defans istediğiniz noktada ya da Harbinger of Dawn'ın pasifini çalıştıramadığınız noktada bu silahı vermek sizlerin kafasını daha rahat ettirebilir. Bunun dışında şu anda oyunda savunma seven daha fazla karakter olmadığından kılıç kullanan <laughs> olarak şimdilik bu silah için durum bu şekilde. Gelelim son olarak yayımız Chainbreaker, zincirkıran. 9 seviye halinde 565 temel saldırı, %26.6'da saldırı sağlıyor. Takımdaki her natlanlı karakter ya da silahı taşıyan karakterden farklı element türüne sahip bir karakter için silahı taşıyan karakterimizin saldırısı %4.8 artıyor. Bu niteliklere sahip en az 3 karakter varsa da 24 element ustalığı sağlıyor. Şimdi bu yayımız da kötü değil aslında ama diğer üretilebilir yaylarımız gerçekten çok güzel. Mesela prototip Hilal. Hala zayıf noktası olan düşman olduğunda inanılmaz iyi çalışan bir silah. Bir de element ustalığı buff'ı için Natlan karakterleri nasıl olur bilmiyorum ama kullanıcıdan farklı elementten karakterler koymamız gerekiyor bu silahı çalıştırabilmemiz için. Bazı karakterlerin de buna uygun takımları olabilir ve buna uyduğumuz noktada Ganyu mesela erime takımlarında bu silahı sevebilir. Yoimiya sevebilir yine mesela ikinci bir ateş karakteri koymayacaksanız takımınıza ama ateş karakteri de koymak isteyebiliyorsunuz Yoimiya'ya. O sebepten dolayı belli başlı karakterlerde daha uygun olabilir dedim. Ama sizin Yoimiya'nıza göre belki bu silahı tercih edebilirsiniz takımınıza göre. Tartaglia National da sevebilir bu silahı çünkü hem saldırı seviyor bu karakterler hem de element ustalığı seviyorlar. O sebepten dolayı bu karakterlerin güzel seçenekleri olabilir. Durumlar bu şekilde. Açıkçası ben şu an için Natlan'ın üretilebilir silahlarından memnun olduğumu söyleyebilirim. Bakalım gelecekte bazıları için farklı seçeneklerimiz de olacak mı?
Bunu da zamanla göreceğiz. Ben Gamze. Kanalımı takip etmek isterseniz abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Genshin Impact'le ilgili içerikler üretiyorum ben. Eğlenceli olabilir, meta olabilir, rehber olabilir, hikaye olabilir. Bunlarla ilgileniyorsanız takip alabilirsiniz. Ekstradan desteklemek isterseniz de katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın lütfen. Herkese iyi oyunlar.